Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Brookhaven oynuyoruz. Arkadaşlar şöyle şimdi fotoğrafımızı da çekelim. Ee, Şimdi kaydedelim. Tüm çektiğimiz fotoğraflarımızı kaydedelim. Evet, şimdi arkadaşlar işlemleri şey yapalım. Evet, karakterimize girelim. Evet, çıktık. Şimdi on iki Osman ne alaka bir bakayım dur. on iki numara yok. Şimdi on iki numara aile, aile evi gelin. Saçma ya elimize falan yok. Neyse, şimdi ne yapalım? Evet. Kendimize bir, bir şey yapalım. Birisini bulalım. Ana. Arkadaşlar. Nereye gitsin bunlar? <laughs> Neyse, ne yapacağız ya? Ay. Animasyon nerede bu? Tabii ki gösterelim.
Bakalım nasıl. Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu biçim taklidi bırakın ya. Hadi bakalım. Kaçın kaçın kaçın. Şimdi biz ne yapsak acaba ya? Çok sıkıcı oldu ya. Eğlendirelim biraz. Abo helikopterle güzel. Hadi bakalım helikopter tutalım. Aslında eskiden şöyleydi bu. Hmm. Yok. Evet. Hani oh. Helikopter. He. Kilitli olduğu için bunu bilmiyorum. Ya biz kendimizi beklediğim. Evet, size bunu yap, nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Şimdi ilk başta böyle ya. Hani tek yapın. Hadi bakalım. Şimdi size kod vereceğim. Kodlarımı teker teker. Dördüncü de şöyle. Boş do do. Ana ya. Buna tatlı diyorsun diyenler yorumlara yazsın. Saçı mı yok bunun? Bir şey diyeceğim. Lan bu kel mi? Vallahi bekler. Değil. Oo. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzelim ben. Ustayım. <laughs> Söz verdi ya. Arkadaşlar ya ne yapayım, evimi soyayım. Bilmiyorum. Her yeri aslında yağmalayabilirim. Evet, çok güzel anlatacağım yapacağım. Şimdi nerede o bombamız? Bizim bu kıymetli kıymetli birer oynamız. Oo. Gıda dükkanı soydum. Paraları say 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 say. Kaç lan. Kaç kaç kaç. Kaçın arkadaşlar.
Hı. Şimdi şu diğer tarafı da patlatacağım. Evet, kasa neredeymiş? Ben şöyle. Şöyle kasalım. Oo, paralarım, paralarım, paralarım. Açın, açın, açın. Arkadaşlar ödeme nerede burada? Bakıyorum bana yok. Arkadaşlar ben istediğiniz ayarladığınız bir arabayı iş yapalım neyse. Boş ver. Neyse boş ver. Neyse boş versin. Aklıma bu geldi ya. Arkadaşlar neyse boş versin ne kalır. Neyse neyse boş ver bu şarkıyı ama. Arkadaşlar ne, ne yapmayı düşünüyorsunuz siz bence? Yorumlara yazın. Şimdi e, başka bir oyuna girelim bence. Çıtır çıtır çıtır. <laughs> Neden sürekli bak e, ses geliyor benden, sizden gelmiyor mu? Şarj sesi. O yüzden de benim şarjım birazcık hassas arkadaşlar. Ee, şöyle bir tane bir videoya girelim. Hı hı. Aa. Şey oyunlarına gireyim mi? Anladım. Parkur. Abi. Parkur. Par. Par par. <laughs> Parkur. Arkadaşlar Roblox'a nasıl gire gire gire, gire giriyorsun diye soran olursa ben Roblox'a girebiliyorum. Ee, nasıl girebiliyorum diye sorarsanız A P K Google'a A P K Pure yazın. Oradan da bir tane indire basın. Sonra dosya indiriyor diyordur. İşte orada öyle öyle ayarlar yapın. V P N yükleyin. Öyle girebiliyorum ben. Başka e, e, bir şey yok yani. E, eğer bu kadar hesap kurmayı biliyorsanız hesap kurun. Ben e, kendime hesap kurdum. Ve de e, çok zorlanıyorum şu anda.
Çok zorlanmıyorum işte. Ben o bir parkurcusuyum. Arkadaşlar ben bunu bir, biz buraya daha yeni gelmedik aslanım. Baba obice geçiyorum bak bak bak. Tek seferde. Boş versene. Kaldır. <gasps> Nefes. Derin derin nefes. Ay bunu yaparken. Ben gittim. Neyse ha. Arkadaşlar ben bunu yapar. Evet, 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 evet. Bu arada videoyu hiç duraklatmayacağım. Neden diye sorarsanız duraklatmayacağım. Neden? E, e, ben bir yıl önce bir video paylaşmıştım. Görenler bilir canım yani. Görmeyenler de artık yani. Bilmem. Ben bilmem. Ben zorunda kalmadım. Ben bilmem. Ben bir çocuğu düşürmek zorunda kalmadım. Neyse. Arkadaşlar bunun taktiğini biliyor musunuz siz? Bakın bu boş. Şimdi kardeşimizi atlatacağım. Of ya arkadaşlar. Kanka biliyormuş yerini ya. Zaten kanka buralardan geçtiği için. Kankam ya. <laughs> Tamam. Hmm. Burada ölebilirim bak her an. Adım yıkık can vermediğim işte. Olmadı. Bu arada bu toplar çok görünmez. Abu uyandım ben. A F K. Ne? A F K mi? Ne alaka kız? Nasıl geçiyorsun sen? Hadi. Hadi bakayım. Ya bu, bu oyunun hilesini buluyor bu kız ya. Vallahi çok iyi kardeşimsin ha. <laughs> Hilelerini de biliyor ha. Bu oyunu önce oynamış zaten tamam mı? Ezberlemiş herhalde. Kardeşim Allah razı olsun senden. Eğer burada beni izliyorsan video videodasın. Vi Dur. Dur.
Abo düştük. Düştük. Dur. Dur. Lütfen dur. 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 Lütfen dur kanka. Dur, dur. Dur. Dur diyorum. Kanka dursana ya. Videodasın. Bak kanka bak kaçırıyorsun bak bu sürprizi. Videodasın. V D O da sın. Videodasın. Demet Özdemir. Bu çileklerin oradan geçiyordu kardeşim. Rahmetli oldu be kardeşim. Neyse. Arkadaşlar. Ona e, videodasın de, diyecektim ama maalesef ki o sürprizini kaçırdı vallahi. Hı. Sürprizini kaçırdın ya. Videodasın. Kankam videodasın ya. Kanka sen bilmiyor musun? Kankam videoda olduğunu bilmiyor musun? Videodasın. V D O dasın. Videodasın. Ne yapacağız? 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 Oha alacı. Çok iyi biliyorsun. Gel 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 gel. Sağ. Ay! Üzümlerin oraya düştüm. Neyse. Neyse. Rahmetliyim. Rahmetliyim ben de artık. Hızlı gidelim artık. Bakalım beni bekliyor mu? Aa. Öf ya, ben onu beklemiştim ah be. Evet. Buluyorum. Neyse. Gidelim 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 gidelim. Ay canım gitmek üzeredir şu kesinlikle. Bakayım, evet canımız gidiyor. Kredi. Eğer ölürsem en baştan başlayayım. Evet. Anladım. Şuradan şöyle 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 gel. Evet. Vermedim. Evet, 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 evet. Gelecek yok. Sen başıma asla.
Evet. Oyun devam ediyor. Şöyle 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 şöyle. Artık çözdük ya. Ha. Ha. <laughs> Beyazı tanımaya çalışıyorum. E, hepsi buymuş. Neyse. Aa, o katta mı bu? Yani beni e, benden önündeydi ama. Hı. Hayır. Dedim. Ya bu diyelim. Niye? Hepsi. Sesim. Bu iş çözüm ya. O bir şu bir yerden düştü, o yüzden gel. Yine zıplayın dedim yani. Hani şeyin orada düştüm ya. Ben buralarda geçmiştim. Baba e, konuşma bak. Olur mu? Ah.
Parasını kırk sekize düşürmüş.
Hı.
Ders yap hadi ders.
Ya video çekiyorum. Bir sus. Hiç susmadınız. Baba! Baba. Ne oldu?
Kağıt götürdüm de.
Arkadaşlar ben babamla konuşuyordum da şimdi. Bir dakika bekleyin.
Babam mutlu. Çocuklarım hiç anlamadım ne dediklerinden. Arkadaşlar çok iyi. Ah. Şunları atladım. Arkadaşlar ı, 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 bu parkurdan sonra şey yapacağım, ben ı, yapıyorum ama çok uzun sürdü, evet. Biliyorum canınızı sıkmış olabilir. Yani isterseniz videoyu kısa sürdüreyim ya da hemen kapatayım. Hızlıca gidiyoruz. Hey! Top da hareket etmesi olmaz mı? Keşke dur dur. İyi ki de o merdivenli yere düşmedim. Vallahi çıldırırdım ben. O top hareket etti ama bak. Bak toplar çok hızlı hareket ediyor. Hızlı hızlı gideceğim. Obi obi. Şöyle beklemeyeceğim. Yine mi? Evet. Bir boyum. <laughs> Hoppa. Bu arada kızı geldim. Nasıl ya? Ben buradan mı atlayacağım? Bunun bir hilesi vardır. Allah bilir. Neyse. Arkadaşlar ya ben bunu yapamayacağım. En iyisi bir, bir, bir daha bir yapmayı deneyeyim. Çok uzun bu, bir de sizi çok sıkar. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Buna bir fotoğraf çekeyim. Evet, fotoğrafımızı alalım. <laughs> Neyse arkadaşlar artık şey yapıyorum, hemen çıkalım. Ne de şu anda şey yapacağım.
Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve benle kalın. Hoşça kalın. Like like like. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.